Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri inceleyeceğiz. Sonrasında global piyasalarda yaşanan durumlara bakacağız. Onun sonrasında da altcoin'lerle ilgili hem genel fikirlerim hem de birkaç tane altcoin'deki analizlerimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Son zamanlarda kanala video atamadığım için biraz geri plana düştü kanal arkadaşlar. Eğer gerçekten beğendiyseniz videoya beğeni bırakırsanız beni memnun edersiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi geçelim e, Bitcoin'deki analize. İlk olarak bir uyarıyla başlamak istiyorum arkadaşlar. Uyarı ne? Burada e, korkmayın hemen, kötü bir sinyal değil. E, yalnızca ufak bir uyarı. Biliyorsunuz Bitcoin'de bu hafta bir altmış dört buçuk kırılımı gelmesi lazım. Birinci önceliğimizin Bitcoin'de bu kırılımın gelmesi olduğunu söylemiştim. E, bir kez daha test ettik arkadaşlar burayı ve bir kez daha aslında bu bölge kırılmadı. E, bu neden kötü bir haber? Kötü bir haber değil de biraz dikkat etmemiz gereken bir haber. Trend kırılmışken, Fed'den güzel bir faiz indirimi gelmişken, Nasdaq tarafında piyasa e, yukarı yönlü bakmaya ve direnci zorlamaya bizim kadar da sert bir şekilde red yememiş olmasına rağmen Bitcoin'de bir satış durumu söz konusu. Yani piyasada arkadaşlar özellikle Nasdaq tarafında oralara daha çok yöneldiğini söyleyebilirim insanların sizlere. Yani kripto paralarda yatırımcılar çok da fazla memnun değiller ve alımlarını da bu yönde yavaş ilerletiyorlar. Bu sebeple burada direnç bölgelerinin kırılmadığını görüyoruz. E, bu belki bir soru işareti olarak kafamızda dursun. Yani Bitcoin istediğimiz kadar güzel tepki vermedi. E, bu hafta içerisinde altmış dört buçuk yukarısına bir kırılım alırsak sıkıntı yok. Evet, çok güzel ama e, bu bandın içerisinde sıkışmaya devam ettiğimiz her süre zarfı aslında alıcıların azaldığını, her an pozisyonların satışa dönebileceği ile ilgili bize bir uyarı sunuyor. E, biliyorsunuz benim her zaman söylediğim bir laf var. Tabii ki genel piyasalarda da bilinen bir laf da kanalda sık sık tekrar ettiğim için söylüyorum. Piyasalar arkadaşlar yükselmeye açlar ve yükselmek zorundalar. Yani herhangi bir gelişme, herhangi kötü bir haber olmasa bile piyasalar sırf yükselemediği için daha fazla düşüş eğilimi gösterebilirler. Bitcoin'de de bununla karşılaşmamamız için bu hafta içerisinde altmış dört buçuk üstüne bir kırılıma ihtiyacımız var. Yoksa bu alt bandı teste gideceğiz arkadaşlar altmış bir bin bölgesine doğru. Ee, bunu söylememde fayda vardı. Bunun dışında hareketli ortama şimdilik bize destek olmaya devam ediyor. Ama az önce söylediğim uyarıları unutmayın. Ee, burada henüz bir momentum yakalayamadık. Yani biliyorsunuz benim altmış dört buçuk üstüne bir kırılımda yukarı yönlü long pozisyon taşıma e, düşüncem vardı. Bunu da sizlerle geçtiğimiz videoda paylaşmıştım. Hala devam ediyorum. Hani bir an negatife dönmüş değilim. Hala yukarı bakmaya devam ediyorum. Çünkü sonuçta her ne olursa olsun e, Bitcoin istediğimiz kadar iyi tepki vermemiş bile olsa burada bir trend kırılımı söz konusu, altmış bir buçuk üstüne kırılım söz konusu ve onun dışında da elli puanlık oldukça güzel bir Fed'den faiz indirimi söz konusu. Aynı zamanda Nasdaq tarafındaki endeks de buna kötü bir tepki vermedi. Şimdilik o da yirmi bin bölgesini zorluyor ve bir, biraz daha zorlamaya devam ederse muhtemelen kıracak bu bölgeyi ve önümüzdeki günlerde bu bölgenin üzerinde kapanışlarda göreceğiz gibi gözüküyor.
Her ne olursa olsun şu anda hala pozitif bakıyorum ama dirençli olduğumuzda asla unutmayın arkadaşlar. Bir hype, yani bir e, FOMO, bunu nasıl Türkçe'ye çevirebiliriz? Bir fırsat geldi, yukarı yönlü uçuyoruz hissine kapılmamakta fayda var. Çünkü piyasalar dediğim gibi yükselmeye açlar. Bu maalesef şu an içinde bulunduğumuz ekonomik düzenin bir getirisi. Ürünler yükselmek zorundalar. Yani yeteri kadar yükseldiler. Şimdilik kötü haber yok. Niye düşsünler ki gibi düşünmeyin. Eğer bir piyasa yükselemiyorsa önümüzdeki günlerde iner aşağıya. O sebeple bu hafta kesinlikle bu altmış dört buçuk kırılımı Bitcoin'de almamız gerekiyor. Olur da daha sonraki videoları takip edemezseniz, yoğun olursanız bu bilgiyi lütfen aklınızda tutun ve hafta sonu piyasaların nerede kapandığını kontrol edin. Ben zaten analizlerimi paylaşacağım ama olur da kaçırırsanız diye ekstradan aklınızda bulunsun diye söylüyorum. Bunun dışında hacimler aynı. Ee, bir ekstradan değinmemize gerek yok. Kısa vadede pozisyonlar taşınabilir. Ee, beklediğim pozisyonları zaten söyledim sizlere. Destek ve direnç bölgeleri hacimler iyi olduğu zaman daha iyi çalışıyorlar. Bu sebeple altmış dört buçuk desteği böyle nokta atış şeklinde çalışıyor. Şu anda hacimler fena olmadığı için hareketli ortamlarda aynı şekilde geçerli. Şu anda destek ve direnç bölgeleri güzel çalıştığı için altmış dört buçuk kırılımı yukarı yönlü güzel bir sıçrama oluşturacaktır arkadaşlar. Onu bekliyorum trade için. Bunun dışında geçelim altcoin'lerdeki duruma. Şimdi dominans endeksi kendini aşağı yönlü salıyordu. Şu anlık bir mola vermiş gibi gözüküyor ama burada M A iki yüzün altında olması ve yavaş yavaş hareketli ortamının ve indikatörlerin de aşağı bakmaya başlaması bizim için pozitif bir gelişme. Neden? Çünkü Bitcoin burada yatay kalsa bile altcoin'lerde daha pozitif toparlanmalar gözlemliyoruz biz. Bitcoin kırmızı olsa da ya da e, dün de aynısı geçerliydi. Bitcoin'de kırmızı mumlar olsa da bazı altcoin'lerin ilerlediğini, pozitif devam ettiğini gözlemleyebiliyoruz biz. E, bunun da başlıca temel sebebi dominans endeksinin tersine dönmüş olması. Yani artık altcoin'lere yatırımcılar geçmek istiyorlar ama istemeleri yeterli bir sebep değil. E, bunun gerçekleşebilmesi, yani bir altcoin rallisi yaşanması için somut bir habere, herhangi bir altcoin olabilir bu, Ethereum, Ripple gibi büyük altcoin'lerden herhangi biri, bununla ilgili bir E T F duyurusu olabilir, bununla ilgili yeni bir gelişme duyurusu olabilir. Fark etmez, altcoin'leri bizzat ilgilendiren bir haber geldiği takdirde biz burada agresif bir aşağı düşüş gözlemleriz. O zaman net bir altcoin rally sinyali olur. M A iki yüzün aşağı yönlü günlükte kırılması da tam aradığımız son sinyal olur. E, bu durum şu anda istiyor evet piyasa ama dediğim gibi henüz yeterli sayıda sinyal altcoin'lerde güzel bir yükselişin yaşanacağına dair mevcut değil. Ama o yolda ilerlediğimizi de bilmekte fayda var. Bunun dışında Ethereum'un durumuna değineceğim. Ethereum biliyorsunuz iki bin beş yüz seksen yedi bölgesini konuştuk geçtiğimiz analizde. Bunların bir kısmını tekrar edeceğim. Bir de yine aynı Bitcoin için yaptığım uyarılar Ethereum'da da geçerli. E, Bitcoin'in zaten düştüğü dünyada altcoin'lerde, e, da pozitif yükselişin devam etmesi gibi bir durum söz konusu olmuyor biliyorsunuz. Adeta endeks gibi düşünün Bitcoin'i. Altcoin'lerin, e, genel kriptoların bir endeksi gibi. Bitcoin'deki hareketler genellikle altcoin'lerin de ortalama bize ne hareket yapacağını zaten söylüyor.
Bunun dışında iki bin beş yüz seksen yedi bölgesi burada seksen yedi olur, doksan olur, yetmiş olur. iki bin beş yüzlü bölgelerde bir destek bölgemiz vardı. Bu destek bölgesinin üzerinde şimdilik fiyat tutunmaya devam ediyor. Bu güzel bir haber. Bitcoin'de çünkü aynı yere tekabül eden, yani aynı fiyat hareketini baz alırsak bu altmış dört buçuk üstüdür. Buraya henüz hareket gelmedi Bitcoin'de ama Ethereum'da, e, yine o bölgelere tekabül eden hareketin geldiğini gözlemliyoruz. Bu pozitif bir sinyal, trende karşı, yani trende doğru yukarı yönlü bir yolculuk olabileceğinden bahsetmiştim. E, bununla ilgili fikirlerim de aynı. Burada Ethereum tarafından dominans endeksiyle az önce söylediklerimden ayrı olarak arkadaşlar, Ethereum'da da bir düşen trend kırılımı görürsek yine o beklediğimiz güzel altcoin rallisi için bir sinyal oluşturacak. Oraya doğru yönelecek gibi gözüküyor. Umalım bu hafta güzel geçsin ve altmış dört buçuk üstünde Bitcoin kapanışı görelim. Ethereum'da rallisine devam etsin. Hem Bitcoin'de güzel bir rally yaşansın hem de Ethereum bu fırsattan istifade şu düşen trendi kırsın ve güzel bir altcoin yükselişi birlikte gözlemleyelim. Yavaş yavaş sinyaller geliyor. Yavaş yavaş yerine oturuyor ama olumluya gittiğimizde bir gerçek arkadaşlar. Durumlar bu şekildeydi. Kafanızda soru işareti kaldıysa, bana sormak istediğiniz bir nokta varsa yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Yorumları yanıtlıyor olacağım önümüzdeki saatlerde. Ee, bunun dışında yarın bir altcoin videosu paylaşmayı planlıyorum. Kafanızdaki altcoin'leri, merak ettiğiniz altcoin'leri bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir uyarı da ekleyeyim bu son cümlemin, e, sonuna parantez olarak. Market cap değeri yüksek olsun arkadaşlar. Yani neden bahsediyorum? Konuşabileceğimiz bir grafik yapısının oluşabilmesi için, teknikte belirli bir şeyin gerçekleşebilmesi için market cap değerinin en az iki yüz üç yüz milyon dolarların üzerinde, e, ve çoğunlukla da bir milyar doların üstünde olması, e, iyi olacaktır. Bu altcoin'leri teknik olarak daha tutarlı şekilde inceleyebiliriz. Kalanlar biraz daha özellikle ve özellikle çoğu insanın haberdar olmadığı, tek tük insanların satın aldığı, çok az sayıda cüzdanın yüklü miktarda tuttuğu altcoin'lere yatırımlar yapıyorsunuz. E, bunlar proje yatırımlarıdır. Onu tamamen projeyle ilgili siz inceleyip değerlendirmeniz gerekiyor. E, ve benim en büyük tavsiyem bu tarz durumlarda bulunduğunuz sektörle ilgili altcoin'lere yoğunlaşmaya çalışın. Örneğin finans sektörü, sektöründesinizdir. E, DeFi ürünlerine yönelebilirsiniz ya da, e, oyun sektöründesinizdir. Bununla ilgili ürünlere, yapay zeka sektöründesinizdir. Bununla ilgili ürünlere, yani projesini kısacası aç, açtığınız zaman anlayabileceğiniz ürünlere yatırım yaparsınız ve küçük de tutarsınız bunu çünkü, e, yükselmemiş projeler en yüksek riski içeren projelerdir. Böyle bir, e, tavsiyem olabilir. Bunun dışında belirli bir yere gelmiş, teknik yapısı oturmuş altcoin'leri yorumlar kısmına bekliyorum. Onları inceliyor olacağım. Birkaç tane de kendi gördüğüm güzel fırsat var. Ee, öz-, kısa vadede trade paternleri oluşuyor. Uzun vadede bunlar da güzel sinyaller geliyor. Bunları da yarın sizinle paylaşacağım. Hepiniz, e, yorumlar kısmını dediğim gibi rahatça kullanabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.